Değerli arkadaşlarımız, değerli kamuoyu, OYAD Derneği'nin varmak istediği sonucu bir özet olarak ifade etmek gerekirse, OYAK emekli üyelerinin OYAK yönetim organlarında temsil edilmesi varmak istediğimiz sonuçtur. OYAK'ın hiçbir dış baskı ve etki altında kalmadan bağımsızca ekonomik faaliyetlerini sürdürmesi ve yatırım kararlarını alması varmak istediğimiz sonuçtur. OYAK'ın varlık değeri olarak hak ettiği yerlere gelmesi ve en önemlisi OYAK varlıklarının ekonomik değerlerinin gerçek değerlemeler yoluyla yapılarak daimi üye rezervlerine yansıtılması ve bu yöntemle yıllık kar payının hiçbir etki altında kalmadan gerçek nema olarak açıklanması varmak istediğimiz sonuçtur. OYAK'ın ve varlıklarının sahibi olan daimi üyelerinin kurum hizmetlerinden memnuniyetinin
Değil. OYAK kimsenin çiftliği değil.
Evet, emekli daimi üyelerimizin kurum hizmetlerinden memnuniyetinin en üst seviyede sağlanması varmak istediğimiz sonuçtur. Bu sonuca ulaşmak OYAK'ın tüm yönetim organlarının üyelerinin, iştirak yönetimlerinin ve ilgili kurumların asli görevleri olduğunu ve hepsinin sorumlulukları bulunduğunu saygıyla hatırlatmak isteriz. Bugün 59. günde sizlere mutluluk hakkından da bahsetmek istiyoruz. Bugün Türkiye umut hakkından bahsediyor. Ama bugün Türkiye'de önemli bir geçim sorunu var ve mutluluk sorunu var. Mutluluk endeksinde Türkiye iyi durumda değil. Biz OYAK üyeleri olarak da hayatta kendi kararlarımıza ulaşmak, vermek ve hayatımıza kendimiz karar vermek istiyoruz. Eğer bunu veremiyorsak, hayatımıza kendimiz karar veremiyorsak mutlu değilizdir. Geçimimizi sağlayamıyorsak mutlu değilizdir. Paylaşamıyorsak mutlu değilizdir. Peki bu mutluluğumuza engel olanlar kimlerdir? Hemen sıralıyorum burada. OYAK'ın Temsilciler Kurulu ve üyeleri ve oradan genel kurula giden 20 kişi, 20 tane çalışan arkadaşımız. Eğer temsilde adalet sağlanmış olsaydı genel kuruldaki 20 tane çalışan üyenin 9 tanesi bu emekli üyelerden seçilecekti. Ve OYAK Genel Kurulu'nda, yani en önemli karar organında kararları biz de vermiş olacaktık. Şimdi bu mutluluğumuza engel olan, bu kararları vermemize engel olanlar kimler? Bunları sıralamak istiyorum. OYAK Genel Kurulu'nun çalışan 20 üyesi. Hiç mi akıllarına gelmiyor bu arkadaşların? OYAK'ın %43'ünün sahibi olan emekli üyeler neden aramızda yok? Neden bu kararlara katılmıyorlar diye niye sormuyorlar?
OYAK'ın Milli Savunma Bakanı görevleri var kanunen. Aynı zamanda Maliye Bakanı'nın da görevi var. Maliye Bakanı da Türkiye'de geçim sorununa ilişkin kararları veren kişi. Bu iki bakanın da siyasi sorumluluğu vardır. Neden bu iki bakan, emekliler neden genel kurulda yok demiyorlar? Ve neden Milli Savunma Bakanı ilgili talimnamede gerekli değişikliği yaparak emekli üyeleri genel kurula üye seçtirmiyor? Genel kurulun içinde Genelkurmay Başkanımız var. Milli Savunma Bakanımızla beraber OYAK Genel Kurulu'na dünya kadar üye seçiyorlar. 7-8 tane üye seçiyorlar. Aynı zamanda Milli Savunma Bakanımız sivil üyeler seçiyor 3 tane. Bunlardan bir tanesi Türkiye'nin en önemli pastacısı, bir pastanenin yönetim kurulu üyesi. O yönetim kurulu üyesi demiyor mu? Yahu ben pastacıyım, buradayım. Emekli üyeler nerede? Onlar neden bu kararlara katılmıyor? Ve bu pastacı neden demiyor veya diğer sivil üyeler? Emekli üyeler neden buraya gelip de bizle beraber kararlara katılmıyorlar demiyorlar? Başka kim var? Sivil bir komite var kanun gereği. Bu sivil komitenin içerisinde bankaların idare heyeti başkanı var. Türkiye'nin bütün bankalarını yönetiyorlar. Türkiye Odalar Borsalar Birliği var. Sayıştay Başkanı var. Bu sivil idare heyeti yine üyeler seçiyorlar OYAK kurullarına. Onlar neden sormuyorlar? Onlar genel kurulda hangi çalışmaları yapıyorlar? Genel kurulda hangi kararları alıyorlar? Neden emekli üyeler yok diyorlar? İşte bütün bu saydığım kişiler OYAK Genel Kurulu'na emekli üyelerin gelmesine engel olarak mutluluğumuza engel olanlardır. Mutluluk hepimizin hakkıdır. Bütün Türkiye'nin hakkıdır. OYAK'ta da mutluluk hakkı bizim hakkımızdır. Bu hakkımızı istiyoruz. Bu hakkımızı vermeyenler, yönetim kuruluna görev vermeyenler ve görevini, kanuni görevlerini yerine getirmeyen siyasiler bu mutluluğumuzun engel olan kişilerdir. Hepinizi mutluluk hakkı için mutluluğu istediğinize dair seslenmenizi istiyorum. Mutlu olmak istiyor muyuz arkadaşlar? Evet. OYAK'ta temsil edilmemekten mutlu muyuz? Hayır. OYAK'ta NEMA'nın belirlenmesinde, rezervlerinizin bugün geldiği noktada bu seviyelerden mutlu musunuz? Hayır. OYAK yönetiminden görevlerini yapmadıkları için mutlu musunuz? Hayır. O zaman hayır diyoruz. Onlara da diyoruz ki siz de evet deyin. Bu sorunu çözün. Kendi mutluluğumuzu kendimiz sağlayalım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.
İstiyoruz. Temsilde.